Mı söyle ha? Rahat mı?
Nurdan teyze.
Nurdan teyze lütfen.
Defol git. Defol, gözüm görmesin seni.
Herkes çıksın hadi. Beyefendi lütfen. Lütfen beyefendi. Siz de hadi. Lütfen.
Gidelim Nurdan teyze.
Kimse kendi suçunu kabul etmiyor. Herkes haklı, herkes. Bir Ferhunde haksız.
Hadi eyvallah.
Hadi biz de çıkalım. Hadi.
Siz gidin, ben burada kalacağım.
Olmaz ama.
Hiç kimse beni buradan çıkaramaz. Lütfen ısrar etmeyin.
Sessiz olacağız lütfen.
Mithat abi. Evi üzerine aldığı doğru mu? Yapmış mı gerçekten?
Bilmiyor muydun?
Yok abi, nereden bileyim?
Ben de nasıl bir kumpasın içinde olduğumu bilemedim son ana kadar. Sağlı sollu yiye yiye öğrendim ama.
Abi bütün derdi o evdi. Onun için oldu bütün bunlar.
Allah dolaştırdı işte ayağını. Gidip Oğuz denen o herifle işbirliği yapmaya kalktı. Açgözlülüğü uğruna umdu.
Abi bir dakika. Oğuz ne yaptı?
Evi acil satmasını istemiş Oğuz'dan. O iki paralık adam bana haber verdi. Öyle öğrendim durumu. Ne biçim insanların arasında kaldım. Ne hallere düştüm. Yazıklar olsun bana.
Şevket abi.
Hah, ne oldu?
Hiç. Komiser sordu, anlattım olanı biteni. Gördü elimin halini de. Hı. Geçmiş olsun dedi çıkarken.
İyi.
Bir sakal atarsın artık.
Hah. Ha yok. Yarın mahkemeden sonra.
O kadar laf anlattık be içeride abi. Boğazımız kurudu.
Onun için vermiyorum ya zaten. Şimdi içer sızarsın. Yarın mahkemeye gelemezsin.
Abi sen de beni ayyaş yaptın çıktın yani. Olur mu? Zıpkın gibi kalkar gelirim sabah.
Bak gelemezsen başın polise derde girer zaten ha. Onun için sen bu geceyi sağlam kafayla geçir. Neme lazım?
Bir onluk ver hiç değilse abi.
Yarın.
Nasıl döneceğim ben buradan? Taksi parası ver bari.
Gel. Ben seni bırakırım taksiyle. Gel bakalım.
Su ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Gülşen?
Yok canım, istemem.
Memur bey bakar mısınız? Tuvalete gitmem lazım.
Bu taraftan.
Geliyor.
Ben sana ne diyeyim? Ne söyleyeyim, şaşırdım artık. Ya nasıl yaparsın? Nasıl adamın evini üzerine geçirirsin? Yazıklar olsun.
Bunu söylemek için bekledim burada.
Her dakika başka bir yanlışım vuruluyor yüzüme. Ardı arkası kesilmiyor. Ya istediğin ne senin? Nedir bu yaptığın?
Yeter be, yeter. Çek git buradan çabuk.
Ferhunde lütfen.
Niye geldiniz siz de koştur koştur? Gidin, hiçbirinizi istemiyorum.
Nankörlük etme. Yardım için buradalar.
Kimsenin yardımını istemiyorum. Kimseye ihtiyacım yok.
Ferhunde Hanım.
Eğlence çıktı millete.
Ya hala hırçınlık ediyor.
Gülşen, hadi gidelim.
Hadi Nurdan teyze.
Siz gidin çocuklar lütfen. Ben burada kalacağım.
Sakin olun ama üzmeyin kendinizi ne olur. Her şey olacağına varır. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın yine. Gelişmelerden de haberdar edin bizi.
Tamam kızım. Çok teşekkür ederim ikinize de. Sağ olun.
İyi geceler.
Hem suçlu hem güçlü diye buna derler. Tam. Ne biçim bir kadın bu ya?
Ferhunde işte.
Nasıl arkadaşlık ettin sen bunca sene anlayamadım ben. Hayret bir şey. Bir de kafa tutuyor. Gülşen. Ben bu kadın hayatımızda olsun istemiyorum artık. Duydun mu beni?
Duydum.
Annesi misafir şimdi. Çaresiz kadın. Bir şey diyemem. Ne kadar kalacaksa kalır. Ama gittikten sonra tamamen keseceksin ilişkini. Ben yakın çevremde böyle çirkinlikler olsun istemiyorum. Böyle bir kadın senin arkadaşın olamaz. Artık onunla hiçbir şekilde görüşmeni istemiyorum, o kadar.
Kaç?
13-8.
Ah, maşallah maşallah, çok iyi.
Devralacak. Ben iyi geceler dileyim size.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi geceler.
Üşüdün mü canım?
Hayır, bırak.
Musibet ne hallere koydu bizi. Neyse ama o yakalandı ya, hafifledim biraz.
Abim artık bize zarar veremeyecek dedi.
Nezarette aklı başına gelmiştir şimdi. Ama yetmez ona. Yarın inşallah hapse de atarlar da görür gününü. Kimsenin ahı kimsede kalmaz. Böyle çıkar işte insandan. Ne ceza alır acaba?
Bilmem. Yarınki mahkemede bir karar çıkmaz bence. Sürer biraz.
Şevket'e yüklendik uğraştığın sebep oldun diye ama hiç değilse o mikrop pabucun pahalı olduğunu anladı. Bize bulaşmaktan vazgeçer inşallah bundan sonra. Ne oldu?
Gideyim ben. Dünden beri işle ilgilenemedim hiç. Evde çalışayım biraz. Yarın gelirim yine.
Dikkat.